Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu insanlar nerede? otuz kişi var, havada adam yok. Herkes bu atlama işini çözmüş ya arkadaşlar. Vallahi eskiden ne güzel havada vuruyorduk, orada vuruyorduk, burada vuruyorduk. Adamlar artık çözmüş işi. Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Şöyle yargıya başlamadan önce sizden küçük bir beğeni istesem. Çünkü önce beğeni atarsanız sonra kafanız rahat bir şekilde izlersiniz. Ben de şöyle yargıya başlayayım diyorum. Biri gitti arkadaşlar. Hemen sağımdan birileri geliyor. Biraz mermi alayım şöyle. Koşa koşa mermi alıyoruz. Bunu da aldım. Oha lan. Merminin yarısı duvara gitti ama adam bayıldı. Duvardan vurmuş oldum. Hep onlar mı beni vuracak canım? Oyun hataları biraz da bize çalışsın yani. Aha. Bu kim lan? Aşağıda birileri var. Soldan biri geliyor. Altta mı üstte mi bunlar? Yo, aşağıda aşağıda. Bu arada bizonun susturucusu vardı birinde. Aldım bunu. Şu bizon susturucusunu ben alabilir miyim? Burada güzel olur. Bizon artı susturucu. Tamam, bunda. Şunu takalım. Ondan sonra şöyle bir oynayalım. Bunda bir şey yokmuş. Özelliklerimiz tamam sayılır. Sadece bir tane tarama lazım arkadaşlar. Taramamız yok. Bu üst var. Hemen bu tarafta. Oynayacağım üstüne. Tek herhalde bu. Aldım. Var mı sende şöyle güzel bir şeyler diyeceğim de adamda hiçbir şey yokmuş. Enerjimi basayım arkadaşlar. Dış taraftan sıkıyorlar. Oraya bakacağım. Dün video atamadım arkadaşlar bu arada, kusura bakmayın. Pazartesi günleri genelde dinlendiğim için, hani bir de videoyu bir gün önceden çektiğim için, ee, yani pazartesi video çekemediğim için salıda paylaşamadım. Yani işim işim yoktu, tamamen dinlenmek içindi arkadaşlar. Boşuna yalan söylemeyelim. Önümden biri baygın, bir tane daha var ama orada. Kaldırıyor mu? Oo. Buz mumya diyorum. Buradan geliyor.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Oha! Çok inanmıştım alacağıma. Ah be. Neyse neyse gidiyoruz. Tekrar oraya gidebiliyoruz arkadaşlar. Gideceğim oraya. Ama çok inanmıştım alacağıma. İyi vurdu adam. Şuradan inişimi yaptım. Tamam. Hala on kişi var. Ulan ben olmasam burada kimse birbirini yemeyecek mi? O kadar mermi nereye gidiyor? Şuraya bak. Bak o kadar sıktılar, gene kimse ölmedi. Hala on kişi var. Ben şuradan bir yelek kask alayım. E tabi burada manyak gibi sağa sola koşan bir tek ben varım. Herkes genelde yerinde duruyor ama bir tane koşan var.
Bu tarafta. Benim atladığım tarafta adam. Ben şuradan bir yukarı çıksam. Yalnız çok iyi loot yaptım he. Az öncekinden iyi şu an lootum. Gel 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 gel. Kardeşim burada manyak gibi koşanları genelde böyle vuruyorlar. Beni de az önce vurdular. Solum. Şu tarafa molotof. Burası galiba iki kişi arkadaşlar. Yanlış duymadıysam. Tek mi? Tek. Tek tek tek. Gel buraya. Oha. Oha ölüyordum. Adam iyi vurdu vallahi arkadaşlar. Az daha gidiyorduk. Son üç kişi. Ah geliyorlar. Anam. Açamadım. Ah be. Dur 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 dur. Şu bornozluyu atacağım. Hop. Bornoz diyorum. Bu gitti. Burada. Ve bu da gitti. Ama hala dört kişi var. Hayret, bu defa birbirlerini yemişler biraz arkadaşlar. Ya bir on kişi falan vardı. üç kişi falan vurduk biz. üç dört kişi vurmuşlar. Ben şurayı bir açabilir miyim artık? Ne veriyorsun bize? Kimse gelmeden. iki kaldı. Güzel. Bence bunlardan biri de bottur ha. Hiç ses yok çünkü. A V M var. Ver. Aha yanaşan var. Şunu atalım. Geliyor geliyor geliyor. Vallahi botmuş bu. Aa diğeri de diğeri de çıkmış. Kimse kalmamış. Vallahi tekiz burada. Şimdi. Biri geldi. Oo bunu vurmuştum ben. Gene gelmiş bu. Bornoz'un arkadaşı değil mi bu? Oy. Adam şu an isyan ediyordur muhtemelen. Ne dedi acaba? Çok merak ediyorum. Tümünü açık gezeceğim. Arkadaşlar çıkabiliriz bence. Burada işimiz kalmadı. Poçinki dolu. Şurada dursam. Beni gördü mü acaba? Aha bu o adam. Vallahi A V M ile vurduğum adam galiba bu. Johnny miydi? Neydi adı bunun? Aha. Vallahi o. Evet. Johnny değilmiş. Jory'miş. Evet arkadaş kaldırıyor. Korkutalım şöyle. Oraya gidemem arkadaşlar ama buradan molotof yok, onu da atamam. Bir daha baymam lazım. Bir daha bayarsam oraya girerim. Önce canımızı basalım. Bak bornozlu da orada. Bornozluyu da hiç yanından ayırmıyor ha.
Ah. Kardeşim seni tekrardan bir duşa alalım biz. Yo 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 yo. Dur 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 dur. Öyle giremem. Tam kapıda. Oy. Oy oy oy. Johnny gitti. Johnny'yi üç defa vurdum. on dört kill'in üçü o. Burası var ama. Abi red zone var. Adam var. Tam karşımda. Bu tamam. Tam altında bir yerde biri var. Abi çok red zone. Duyamıyorum. Duyamıyorum. Aha. Ayağım kaydı. Şu bir. Bu ne yapıyor lan? Bu iki. Oo, canı yok. Canın yok ki. Kıvranma boşuna. Oha, ne biçim kastı. Ay. Çok ince vurduk ama bayağı bir kastı, hala kasıyor. Ne oluyor lan?
我一样。
Aha, adam konuştu. Dur dur dur. Şuraya bir girmem lazım. Biraz param olsaydı keşke. sekiz x alırdım en azından. Aha gitti. Vallahi gitti. Evet arkadaşlar, oyun gitti. Ya. Hayır ya. Ölmedim ölmedim. Girdim vallahi girdim. Of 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 of. Her taraftan sıkıyorlar şu an. Solum geldi. Sağımda biri var ama. Oo, kalabalık geliyorlar. Dur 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 dur. Çatı yapalım. Kalabalıklar. Burada. Oha. Oy. Düşme. Lan. Lan bot git. Abi. Aha. Düşmesi lazımdı. Çok yemedi mi? Bir sürü yedi. Yalnız bunlar manyak arkadaşlar. Adam A V M denedi. Ben buradan bir yavaşça bir topuk yapayım. Çok kasıyor çünkü. Böyle oynayamam burada. Dur abi dur. Şu an oyunda bir sıkıntı var. Arkadaşlar şu an oyunda bir sıkıntı var. Bunu halletmem lazım bir yerde. O yüzden şu an buraya oynayamam. Ölürüm. Biliyorum çünkü. Aha ses var lan. Adam mı? O. Adam, adam galiba. Kardeşim bir para var mı ya? Vallahi sekiz x almam lazım. Hazır markette yanımda. Oh tamam arkadaşlar. sekiz x'lik para çıktı. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şu Gatka'dan zaten market yanımızda. Bir sekiz x alayım. Hemen Pochinki'ye gideceğim tekrar. O adamlara gideceğim yine.
Aa, sıkıyorlar. Dur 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 dur. Şimdi şu yukarıyı bir alayım. Ben bunlar çıkmıştır sandım alan dışı kaldı diye ama hala buradalarmış. Adamlar manyak Rıza Baba. Süpürge geçiyor. Oo, vuramadım. Aha, bir baygın. Lan. Hadi be. Bunun kaldırması var mıydı? Çekmem lazım. Ama bunun arkadaşı burada bir yerde durmuştur, ben size söyleyeyim. Süpürgeli vardı ya. Allah. Tamam, baygın aşağıda. Adam evden mi sıktı? Tamam, buradan alacağımı aldım. Topuk. Topuk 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 topuk. Oy, iyi vurdu ha. Buradan alacağımızı aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bu manyak ekipten bir kişiyi en azından yok ettik. Kaldırma da yok. Daha gelemeyecek o. Şuradan buggy'yi alayım. Süpürgemin benzini bitmesin. Lazım. Adamlar önümde. Şöyle. Hop. Aha. Bu o adam değil mi? Düşmeyen adam. Aha. Arkadaşları da görünmeye başladı. Allah. Yan yana geldiler. Hadi be. Çekemeyeceğim. Aha. Vallahi geldi kilim. Ana, hiç beklemiyordum. Oy, bas. Bas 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 bas. Son bir kişi. Bu manyak ekip. Şimdi şu eğimde duracağım. Eğer ağaçta değilse adam. Ki değilmiş. Ağaçta olsaydı ölürdüm direkt. Şuraya molotof direkt kaya dibine. Lan. Nereye gitti o ya o molotof? Allah. Hayır. Hayır. Abi ne alaka? Bu kim? O adamları niye vurmuyor? Sağ açı almam lazım. İyi de ben bunlardan birini Pochinki'de vurdum. Birini şimdi vurdum. Bir arkadaşını kaldırıyor. Diğeri evde. Bunlar takım olamaz ya. Mantıksız. beş kişi mi oynuyor oğlum bunlar? Aha. Tek bu. Bakıyor mu oradan? Yok. Hı, ne yapacağız? Sıkıştırdık şu an oyunu. Bombam falan da yok. Vallahi yok. Yandık. Şöyle biraz açılsam. Kışkırtmam lazım bunu. Uçuyor. Biraz vurdum. Bu baygın. Abi. Adamlar üç. Ah be, bakmadı. Çekmem lazım şunu. Şoku var. Bu gitti. Çok yedi. Hayır hayır hayır.
Oy, budur be. Bir an hiç mermisi bitmeyecek sandım. M G sıkıyor manyak. Of. Ne varmış? Adamda sadece yetmiş üç para var. Ama benim anlamadığım yani arkadaşlar nasıl oluyor ya? Poçinki'de vurduğum arkadaşlarıydı. Kaldıramadılar. E burada birini daha bitirdik. iki. Şimdi üç vurdum beş. Nasıl oluyor anlamadım. O ne? Vay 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 kardeşime bak. Düğüne gitmiş. Boom. Aa, tarama yok. Bir taneydi. Bayıldı. Bunun arkadaşı var herhalde. Taramayı takmayı unutmuşum. Ah ulan be. Kaskı yeleği tazeleyeceğiz diye tarayamadık. dört olabilirler. Şurada duracağım. Aha. Kaldırmış kasa arkasında. Bu baygın. Abi yine tarama dolmamış. Şuraya molotof. Bir de bomba. Evet, yandı biri. Hop. Boom. Budur. İkilermiş. Güzel arkadaşlar. Beğenileri, helalleri hazırlayın bak söyleyeyim. Daha bu maçı buradan vermem. Lan bir deyip bir de ölüyormuşum. Çekil şuradan be. Zaten bir şeyin yok. Ne kuruyorsun kalkan? Adam var. Aman aman aman. Gatkadalar. Tamam. İkisi de orada. Bak oradan bir daha. Bak bak. İnce bak, bir şey anlatacağım. Bakayım tek yiyor musun? Yiyormuş. Oynayacağım. Daha dur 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 dur. Bakıyor oradan. Oy, budur be.
Victory belongs to us.
Arkadaşlar helalleri, beyinleri yapıştırın. Diğer maça geçiyoruz. Şöyle bahçeye doğru girelim. Tamam. Silah var mı? Buraya galiba kimse gelmedi. Hep dış taraftalar. Silahımı da alayım. Arkadaşlar silahlarım tamam. Şöyle bir bakacağım. Burada var adam. Şu bir. Bir tane daha var. Kudurun. Kudurdum. <laughs> İsme bak ya. İçerisi dolu. Tamam, kit buldum en azından arkadaşlar. Canımı basacağım. İçeriye doğru dalacağım. Tamam mı? Önce canımızı basalım. Nerede bu? Bir üstte galiba, değil mi? Evet evet bu tarafta. Sola geçmiş. Burada bir yerde. Aşağıda mı? Aha.
Oy, bir an mutant. Korktum he. Biliyorsunuz bir ara kullanmıştım. Yakın mesafede yani dehşet bir şey. Nereye gitti lan bu? Çekelim. Aşağıdan biri daha geliyor da. Ben şimdilik oraya bir bulaşmadan önüme doğru bir bulaşmak istiyorum. Bu taraf daha kalabalık çünkü. Şuradan girsem. Bunlar aşağıda galiba. Kapışıyorlar burada. Oha, kaç kişi vurdum? İki mi? Galiba iki kişi indirdik arkadaşlar buradan. Hatta üç galiba. Ha, üç indirmişim. Tamam, şu solumdan gelen vardı. Şöyle canımı basayım. İyice fullenelim. Burayı halledeceğiz gibi ya arkadaşlar. altı kişi kalmış zaten. Hemen bu tarafta. Sağımda. Oy. Tüm mermiler kafadan gitti ha. Üstte biri var. Atla aşağı. Atla kahraman ol diyeceğim de atlamaz. Tam burada. <laughs> Bence adam beni izliyordu. Yani bu manyak ne yapıyor diye. <laughs> Şurayı açsam böyle yakında pusan musan varsa bir görünür mü acaba? Ama pusa neden yok herhalde. Şunu atalım, taramayı alalım. M yirmi dördü de alıyorum. Soldan biri sıktı arkadaşlar. Şu dış taraftan. yirmi saniye var ortanın açılmasına. Belki adam gelir bir şey yapar. O yüzden bu taraftan bakalım. Gördüm adamı da. Şurada bir duracağım. Geçer mi sola doğru? Vallahi geçiyor. Hop. Aga be. Tek yedi. Şimdi yedi saniyesi var buranın da. Ver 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 ver. Oha. Oo, iki M G mi? Abi. Fırsat ayağıma geldi. Hep çift M G oynamak istemişimdir. O yüzden arkadaşlar hazır olun. Haritayı tarayacağız. Çift M G oynuyorum. Abi hep istemişimdir biliyor musunuz? Hiç fırsat olmadı. Bir kere falan olmuştu sanki de. Evet arkadaşlar gidebiliriz. Aha tamam. Güzel güzel güzel. Sık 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 sık. En sevdiğim. O sağ bina da var. Ben de tam olarak rüyalarıma giriyordu böyle. Çift M G ile bir Tokilere girsem ne olur acaba diye. Fırsat geldi. Hadi bakalım. Yalnız kalabalık biraz. Şöyle bir bomba atalım. Aha. Ana aşağı atladı. O ne lan? Oğlum kaç kişisiniz? Oha. Çatıda da var biri. Aa, düşemedim çatıya. Şuradan gireceğim. Tam karşımda biri var.
Hadi be, kaçırdım onu. Oo, güzel yedim ama neyse ki Molotov'tan gelemeyecekler. Kaskım yeleğim de direkt tazelendi. Şu özellik çok iyi ya. Bomba geliyor. Burada iki takım var bu arada arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Benim karışıyor çünkü. Şuradan bir çıksam. Önce çatıya. Aa, buradaki aha. Seni gidi seni. Merdivende bekliyormuş. Yine taradık. Güzel, yerleri belli. Burada biri. Şu bir. Şu iki. M G diyorum. Gel sen de. Yok. Boynumuzu büktük, bekledik ama gelmediler. Hayaletler beni tarıyor. Bir canımı basayım. Mermi de değiştirmem lazım. Lan ne taradınız be? Hala üç. Hayır, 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 hayır. O nasıl bir vuruş? O nasıl bir vuruş? Atlamaz inşallah. Abi adamlar manyak gibi vurdu. Canıma bak. Ne biçim vurdular? Lan. Botmuş bu. Diğer M G'yi harcamayayım dedim. Tek şarjör değiştirelim dedim. Aşağı mı indi bu? Bir alt kata indiler ha. Evet evet, geliyor biri. Biri hala çatı tarafında ama. Evet, hala çatıda. Aa, atladı. Lan buraya mı atladı? Vallahi orada. Dolanıyor. Tamam, bunlar ayrıldı. O zaman ben önce bunu oynayayım. Tek tek avlayacağız. Burada. Şu bir. Canım az. Gel. Ve şu da iki. Temiz diyorum. Abi M G hem de çift M G ile Toki temizliği. En sevdiğim. Daha gelen olmaz herhalde. Ulan bir M G keyfimiz vardı Toki'de. Alan dışı kaldı. Gidelim. Araba. Oo kardeşim. Kaç kişisiniz bilmiyorum ama çift M G'm var. Her yerde kapışırım. İkisi de gitti. Tamam, takım kökü dedi. İki kişilermiş. E, çift M G'm var. Her fight'e girerim. Hiçbir yerden kaçmam söyleyeyim. Hayalet kaskı da alayım. Hayalet kaskımız yokmuş. Vay be. Haberim yok ha. Devam. Oo, sağdan sıkan var. Geliyorum. Da. Karşıda da var. Ev var. Oğlum ne oluyor lan burada? Çukurdan bir devam edeceğim. Oo, bir dakika, buradan vururum. üç x'le. iki baygın. Oy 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 oy. M G sprey diyorum. iki mi baygın, üç mü baygın? Ama bayağı bir baygın.
Evet, baygınlar önümde. Çekelim. Var var, başka olması lazım. Aha. M K sıkıyor. Ah be dayıoğlu. Budur. Ama o M G spreyini kaç kişi baydığımı bilmiyorum bak. Ya üç ya dört arkadaşlar. Pardon, dört değil, dört değil. dört yok. Ya iki ya üç. Diğer evde. Çatıda mı acaba? Turboyu o yüzden bekletiyordum ama. Yo. Neredesin? Muhittin. Pabucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. Muhittin. Duydum seni Muhittin. Yakayım seni Muhittin. Yanmıyor musun? Nasıl yanmıyor ya? Oo, Muhittin'e bak. Anam. <laughs> Yana yana geldi. Şu lootlara bir gitsem mi ya arkadaşlar? Güzel şeyler vardır orada. Bir de burası kaç kişiymiş bir öğrenelim. Ha, bak burada iki kişi var. Bunları ben vurmadım. Bunları bunlar vurmuş. Şurada üç kutu var. üç mü dört mü lan? dört kutu. Aa, ben burada dört mü vurdum? Ben ben burada kaç vurdum kardeşim ya? Allah Allah. O spreyi o zaman ben üç kişi baydım değil mi? Galiba öyle. Arkadaşlar buradan bir fişek alacağım. yüz on dört param var. Abi bu modda az para çıkıyor ya valla. Ya geçen modda ben etkinlikten çıktım mı direkt yüz lirayla çıkıyordum. Havanımızda kaldı. Alanda değiliz çünkü. Bu modda para az. Ama mod güzel. Şöyle bir alan ortasına doğru gideyim. Bir şeyimi atayım. Burası güzel bence. Balkonlu. Önden sıkıyorlar. Da göremiyorum ki. Azıcık bana doğru mu çıksanız? Birazcık. Aha. Gel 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 gel. Gel at kafayı fişeğe. Ama nereye? Oy, kafadan yedi. Evet, bir tane kafadan yedi direkt zaten. Topuk turizm. Daha onlar buraya uğramaz. Bu ne? Oy, bir şey değil mi? M dörtten daha güzel sprey attım he. Artık M G spreyi oynayacağım. altı yüz altmışta gayet güzel. Bir tane havanım olsaydı şunu ne güzel patlatırdım şimdi var ya. Lan fişek alacağız diye havanı bıraktık ya.
Aha. Abi keşke başka bir şey isteseydim. Ay inşallah bu videoya bir on bin beğeni gelir. Bir de bir bir milyon abone olsam. Benim de isteklerim bitmiyor canım. Azıcık şöyle. Bir tane şöyle ince dokunuş. Evet. Tam adrese teslim gidiyor. Bir de arkadaşı kaldırmaya gittiyse eğer benim görmediğim yerde. Hop. Boom. Seviyorum ya şunu. Vallahi bak. Çok zevkli bir şey. Ama eskisi gibi değil yani. İlk günkü gibi değil. Araba geliyor. Nereye böyle? Nereye böyle dayı yolları? Tanıştırayım. M G diyorum. Son dört kişi. Bize araba da getirdiler sağ olsunlar. Var mıdır bir şeyler? Lan bunlar yeni doğmuş. Bu ne? Bu nasıl bir loot? Gezmeye mi girdiniz oyuna? Ya arkadaşlar arabaya çok da güvenemiyorum yani bu taraflarda. Çok açık bölgeler. Her ağacın altından biri çıkabilir. O yüzden arabayı bırakayım. Biraz süpürgeyle oynayacağım. Şu üste çıkacağım ya. Lan çıkılmıyor mu? Allah. Oha. Oha. O nasıl bir vuruş? Nereden nereye vurdu? Kalkar mıyım? Süpürgesi yoksa kalkarım. Kaç. Kaç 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 kaç. Tepeye gelip çekmesin. Tamam burası güzel. Bir can basalım. Alana gitmem lazım. Bas abi bas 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 bas. Ay süpürgenin benzini yokmuş. Vallahi benzinimiz yok. Duracağım burada. Anam adam. Hayır ya keşke inmeseydim. Yatıyormuş. Ah ulan be. Arkadaşlar üç bin sekiz yüz on hasarımız var. M G'miz ana silah zaten. yirmi yedi kill. Çok efsane bir maçtı ama win olmadı. Orada ani reaksiyon mu desem artık onu gösteremedim. Ya inmeyecektim. Bir tur atacaktım. En azından coverlı bir yerde inseydim ölmezdim. Ben adamı vururum hani yatıyor diye vururum diye düşündüm. İndim olmadı. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.